Basın mensupları, bugün İzmir Şanlıurfa Federasyonu olarak İzmir, Şanlıurfa, Şanlıurfa İzmir uçak seferiyle ilgili bir basın açıklamasındayız. Basın açıklamasını yapmak üzere İzmir Şanlıurfa Federasyonu basın sözcüsü Sayın Nurettin Çelik'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Şanlıurfa'mız 2,3 milyonluk nüfusu ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin en büyük şehirlerinden bir tanesidir. UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göbekli Tepesi ile insanlık tarihinin en eski miraslarından biri olan Karahan Tepesi ile dinler tarihindeki emsalsiz yeri ile Halfetisi Karaca Kayak Merkezi ile güzide bir şehrimizdir. Cumhurbaşkanımızın bu yüzyılı Türkiye'nin yüzyılı olarak ifade ederken işaret ettiği şehir yine Şanlıurfa'dır. Ege'nin incisi olan ve tarihi turistik önemli İzmir şehrimizde 300 binin üzerinde İzmirli hemşerimiz ikamet etmektedir. Bu rakam nüfusun %7'sine tekabül etmektedir ki ciddi bir rakamdır. Ayrıca şehirde yaşayan çok sayıda öğrencimiz öğrenimlerini sürdürmektedir. Tarım ve turizm şehirleri olan komşu Aydın ve Manisa şehirleri de hesaba katılırsa rakam iyice büyümektedir. İzmir-Şanlıurfa arası direkt uçuş seferlerinin olmaması iki kadim şehir arasındaki turistik ticari ilişkiyi zedelemekte. İzmir'de yaşayan hemşerilerimizin ve Urfa'da yaşayan yakınlarının zorluk çekmelerine sebep olmaktadır. Ayrıca öğrencilerimizin maddi ve zamansal sıkıntılar yaşamasına sebep olmaktadır. Komşu illerimiz olan Gaziantep'te haftada 12, Diyarbakır'da yine haftada 12 sefer düzenlenmekte. Mardin'e ise 8 sefer ile direkt uçuş yapılmaktadır. Şanlıurfa-İzmir direkt uçuş seferlerinin kısıtlı olmasının mantıklı bir izahı yoktur. Önemli bir detay daha, seferlerin olduğu zamanlarda doluluk oranı %93'ün üzerindeydi. Biz Şanlıurfa Federasyonu ve STK'lar olarak vatandaşlarımızdan bu konuyla ilgili çok sayıda şikayet almaktayız. Günde en az bir gidiş bir dönüş olmak üzere haftada 14 seferin yapılması Şanlıurfalıların, İzmirlilerin ve tüm vatandaşlarımızın en tabi hakkıdır.
Şanlıurfa Valisi'ni, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, Şanlıurfa Milletvekillerini, Şanlıurfa Ticaret Odası, Şanlıurfa Ziraat Odası ve diğer odaları, Şanlıurfa İlçe Belediye Başkanlarını, Şanlıurfa'da bulunan siyasetçileri, Şanlıurfa'da bulunan STK'ları ve konunun muhatabı olan Pegasus, Anadolu Jet, Türk Hava Yolları ve Sun Express firmalarının yönetimlerini sorunun çözümü için göreve çağırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu mağduriyetimizin giderilmesi konusunda inisiyatif almasını rica ediyoruz. İzmir Şanlıurfa Federasyonu olarak teşekkür ederim.
Öğrenci temsilcisi.
Öğrenci temsilcimizi de konuyla ilgili açıklama yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Vereyim.
Evet, biz de üniversite öğrencileri olarak memleketimiz Şanlıurfa ve üniversite öğrenimimizi sürdürdüğümüz İzmir arasında direkt uçak seferlerinin olmaması devrimizin koşulları göz önünde bulundurulduğunda hem ekonomik hem de zamansal açıdan bizi gayet yormaktadır. Ayrıca olağan bir acil durumda ailemizin yanına dönmekte büyük sıkıntılar çekmekteyiz. Tüm bu sorunlar göz önüne alındığında memleketimize yeniden direkt uçak seferlerinin başlaması bize bu açıdan büyük kolaylık sağlayacaktır. Tüm yetkililerin bu sorunun çözümü için ellerini taşın altına koymaya davet ediyorum. Teşekkür ediyorum.